Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Kıymetli kardeşler, yeni bir sarf dersine daha hoş geldiniz. Nasip olursa bugün yirmi birinci dersimize geçiş yaptık. Artık yavaş yavaş e, bu ders serilerinin sonuna doğru da yaklaşmış bulunuyoruz. Birkaç gündür ders yüklenmedi zannediyorum. İnternetin çekmemiş, e, internetin çekmediği bir mahaldeyim. Dolayısıyla ders yüklemesi gerçekleşmedi. Şu an nasip olursa dersler yüklenmeye devam edecek. Ara verdiğim için tekrardan sizlerden özür diliyorum kıymetli kardeşler. Peki, sarf dersine devam ediyoruz. İhranceme'ye ilhak olan bablar. Yani rubai mezitlerden gitmiştik. Bir tanesi de ihrancemeydi. İhranceme'ye de ilhak ettiğimiz iki tane bab var. Bugün onu okuyup artık sahih fiiller konusunu kapatacağız. İtnânu minha, o otuz beş babtan iki tane bab ne içindir? Limülhakı ihranceme, ihranceme'ye mülhak edilenler içindir. Yani bizim sarf ilminde otuz beş tane babımız vardı. Tabi sahih fiilleri kastediyoruz. Yani bu kitabın Arapçasını da işlerken hep söylüyorduk. Bu otuz beş bab, yani bina kitabı sahih fiilin otuz beş babını işler. E bunun misal fiili var, nakıs fiili var, efendim ecvef fiili var, lefif olanı var, mudaaf olanı var, mehmuz olanı var. Bunların da her birinin kendi içinde otuz beş babı var. Bunu teorik olarak söylüyoruz. Pratiğe girdiğimiz zaman elbette ki hepsinden otuz beş tane bab gelmeyebiliyor ama mesele anlaşılsın diye söylüyoruz. Bu yedi babında sahih, misal, ecvef, nakıs, lefif, mudaaf, mehmuz, bu yedi babında kendi içinde ayrı ayrı otuz beş tane babı var. Her babında emsile-i muhtelifesi ve emsile-i muttaridesi var. Gelenlerin de yani bir kısmının da malumu var, meçhulü var kıymetli kardeşler. Yani sarf ilmini aslında böyle toptancı bir bakış açısıyla baktığımız zaman her şey yerine oturacaktır. Evet. İki babtan birincisi olan if'innele, if'innal babı, özür diliyorum. İf'innal babını göreceğiz. İf'annele, yef'annelu, if'innalen. Vezni bu şekilde. Peki mevzunu ik'an sese, yek'an sesu, ik'insasen. Bunu yani bir tane fiil, yani göğsünü öne doğru çıkarmak veya böyle bir hastalıktan da söz edilebilir. Nasıl ki hani kambur hastalığı varsa göğüs çıkıklığı denen bir hastalık da bulunmaktadır. Bunun için de kullanılabiliyor diyor bazı sarf alimleri. Peki. Bunun alameti nedir? Evveline hemzenin aynel fiil ile birinci lamel fiil arasına ise nunun, ahirine ise lamel fiil e, cinsinden başka bir harfin ilave edilmesi suretiyle mazisinin altı harf üzerine cari olmasıdır. Bu babın tanınma alameti. Binası Lazım mübalağa içindir. Peki ik'anseser racül dendiği zaman adam böyle göğsün önüne doğru çokça çıkardı anlamına geliyor. Veya bir başka anlam adamda göğüs çıkıklığı hastalığı meydana geldi desek bu da doğru olur kıymetli kardeşler. Peki. Bunun emsile-i muhtelifesine bakalım. İk'ansese göğsün önüne doğru çıkardı. Bunun muzarisi ik'ansisu gelir. Mastar gayrimimisi ik'insasen. İsmi faili muk'ansis. Göğsü öne doğru çıkmış olan adam yani. İsm mef'ulü ise muk'ansesun leh gelir. Lem yak'ansis cehdi mutlak. Lemma yak'ansis cehdi mustagrak. Ma yak'ansisu nefi hal. La yak'ansisu nefi istikbal. Len yak'ansisa tekid nefi istikbal. Li yak'ansis emri gayib. La yak'ansis nehi gayib. İk'ansis emri hazır. La tek'ansis nehi hazır. Muk'ansesun ismi zaman, ismi mekan ve mastar mimi. İsmi alet kalıbı gelmez. İk'insaseten mastar binayı merra. İk'insaseten şedideten mastar binayı nev'isi gelir. Ku'ansisun ismi tasgiri gelir. İk'insasiyun ismi mensup olarak karşımıza çıkıyor. Mübalağalı ismi fail kalıbı gelmez. Eşeddu ik'insasen ismi tafdil. Ma eşedde ik'insasehu ve eşted bi ik'insasihi ise fiili tacüb evvel ve fiili tacüb sani olarak görmekteyiz kıymetli kardeşler. İhranceme'ye mülhak olan ikinci baba bakacak olursak if'an la yef'anli if'in la en. Evet. Mevzunu islenka yeslenki islinkaen. Buna uyan bir tane fiili böylelikle getirmiş olduk. Kafa üzeri düştü anlamında. Peki bu babın alameti nedir? Evveline hemzenin evveline hemzenin aynel fiil ile birinci lamel fiil arasında nunun ahirine de ya'nın ilave edilmesiyle mazisinin altı harf üzerine cari olması bu babın tanınma alametiymiş. Binası için mutavat içindir. Nahvu şu misalde olduğu gibi selkaytuhu ben onu düşürdüm. Festenka o da düştü. Yani ey vaka ala kafahu kafası üzerine düştü. Vaki oldu anlamında yani. Peki. İstenka düştü. Yestanki düşüyor. İstinkaen düşmek değil mi? Müstenkin düşen kimse. Ensesi üzerine kafa üstü yani arka üstü düşen kimseye müstenkin diyoruz. Müstenkan leh ism mef'ul lem yestenki cehdi mutlak lemma yestenki cehdi mustagrak ma yestenki nefi hal la yestenki nefi istikbal len yestenki yani asla düşmez anlamı. Tekidi nefi istikbal li yestenki düşsün la yestenki düşmesin islenki düş la yestenki düşme. Müstenkan ismi zaman, ismi mekan ve mastar mimi. İsmi alet kalıbı gelmez. İstinkaeten mastar binayı merra.
İstinkaeten şedideten mastar binayı nev'i. Süleykiyyün ismi tasgiri gelir. İstinkaniyün ismi mensup gelir. Mübalağa ismi fail kalıbı gelmez. Eşeddu istinkaen ismi tafdil. Ma eşedde istinkâehu ve eşdet be istinkai ise ne de acayip düştü, şiddetli sert bir şekilde düştü diyebiliriz kıymetli kardeşler. Evet, bu şekilde. Dikkat demiş. Buraya kadar gördüğümüz babların toplamı sülasi mücerred altı, ziyadelileri on iki, rubai mücerred bir, ziyadelileri üç, mülhak olanlar on üç olmak üzere toplam otuz beş bab olmuştur. Yani bina kitabının ana anterleri bitti kıymetli kardeşler. Mübarek olsun, gözümüz aydın. Kelimelerin yapılarını anlayabilmek, harekelerini doğru okuyup doğru bir tercüme edebilmek için bu babların özellikle ilk yirmi iki tanesinin vezinlerini, özellikle ilk yirmi iki tanesinin vezinlerini, mevzunlarını ve binalarını misalleriyle birlikte çok iyi bir şekilde kavrayıp ezberlemek gerekmektedir. Zaten Hoca Efendi buraya dikkat etmiş. Bina kitabında öğrendiğimiz bilgilerin tamamı karşımıza çıkmasa da ilk yirmi iki bab muhakkak ve muhakkak karşımıza çıkıyor. Zaten on sekiz tanesi sülasi mücerret ve ziyadeler. Efendime söyleyeyim. Bir tanesi rubai mücerret, üç tanesi de e, rubai zait. Toplam yirmi iki tanesi, değil mi? Doğru, evet. Toplam yirmi iki tanesi. Yani bu mülhak olanları hariç bırakırsak sülasi mücerret, sülasi mezit, rubai mücerret, rubai mezitleri iyi bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü bunlar çok fazla karşımıza çıkıyor kıymetli kardeşler. Peki. Bir de aksam-ı semaniye dediğimiz yedi kısım, yedi kısım fiillere bakalım. Aslında Hoca Efendi'nin Arapça kitapta yapmış olduğu tam olarak neydi? Yedi kısım üzerinden sarfa genel bir bakış açısı kazandırmaktı, değil mi? Önce bunu sahih fiil üzerinden yaptı. Sonra misal fiil üzerinden gitti. Ondan sonra aşama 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 o menheci korumaya çalıştı ve çalıştık diyebiliriz. Elbette ki bütün yo yani yoğunluğun çoğu, ihtimamın çoğu misal e, sahih fiil üzerinden gidiyor. Sonra biraz misal, e, biraz efendim ecvef, biraz nakıs dedikten sonra elbette ki o ihtimam biraz düşebiliyor. Yani otuz beş babın tamamını veyahut da kaç babtan gelmişse hepsini ayrıntılı bir şekilde kitabın sonuna doğru götüremediğimizi fark ettik. Fakat bunun iki sebebi var. Ee, birincisi sona doğru geldikçe o yerlerden fiiller daha az geliyor. İkincisi bunun bu hususta özel çalışmalar yapmak gerekiyor. Arapça kısmında bunu vaat etmiştim. Herhalde yerine getiremedim. Fakat e, nasip olursa e, bu fiillerle alakalı böyle güzel bir emsile-i muhte otuz beş bab sahih fiille alakalı zaten her yer dolu. Efendim e, misal fiille alakalı otuz beş bab. otuz beş bab diyorum da hani teorik olarak otuz beş bab diyorum. İşin içine girince belki yirmi bab kalacak elimizde. Efendim siz söyleyin, ecvef fiil hakkında, misal nakıs fiil hakkında böyle çalışmalar yapılabilir. Sizler de yapın kıymetli kardeşler. Özellikle Şaban Sadoğlu Hoca Efendi'nin bu hususta e, güzel, gayretli çalışmaları var. Yani gayretli çalışmaları derken biraz edepsizlik oldu tabii ki. Mesele anlaşılsın diye söylüyorum. Yoksa bizim hocamızın hocasının hocası, yanında talebe bile olamayız. Ama Şaban Sadoğlu Hoca Efendi büyüğümüzün o sarfla alakalı Muvazzah Sarf diye bir kitabı var zannediyorum. Oraya bakacak olursak her fiilin gerekli çekimlerini görebiliriz. Ancak naçizane bir öz eleştiri olarak, neden öz eleştiri? Çünkü bizim kendi insanımızdır. Bu nedenle öz eleştiri diyorum. Biraz kullanışsız geliyor bana. Siz de fark edeceksinizdir. Bu nedenle bunu daha kullanışlı hale getirip, getirmiş çalışmalar yapmak lazım. Yani bir talebe sarfa böyle bütüncül bir bakış açısı yakalayabilmesi açısı, yakalayabilmesi için bu tarz çalışmalar elzemdir ve gereklidir. Yapılan bir çalışma varsa lütfen bizi bilgilendirin. Ben e, bulamadım maalesef. Yani emsile-i muhtelifesinden mutteridesine, hangi bablardan, kaç tane babtan gelmişse o kadar fiil getirilmiş bir çalışma bulamadım. Ee, İnşallah bulunur veya bize nasip olur, yaparız diye düşünüyorum kıymetli kardeşler. Yani gelen talebe göre tabii ki. Arapçalar bittikten sonra biz Türkçe'ye niye geçtik? Talep olduğu için geçtik. Tabii talep yoksa ders de yok kıymetli kardeşler. Ee, bir insan talep edecek ki, yani bir gün bir markete girip bir çikolata sorsanız, bir marka çikolata sorsanız, bir sorsanız yok der, iki sorsanız yok der, üçüncü o adam kendisi getirir. Nitekim şu an mesela biz boykottayız, görüyorsunuz. Ee, sırf iki üç kişi başka bir kola markası soruyor diye dükkanına yerli malı kola yan esnaflar biliyoruz. Neden? Çünkü müşteri istiyor, bayi getiriyor. Bu da bunun gibidir. Siz isteyeceksiniz ki biz yapalım kıymetli kardeşler. Çünkü bizim aslında e, mükafatımız demeyeyim de bizim motivasyonumuz diyelim. Allah rızasından sonra en büyük motivasyonumuz sizin geri dönüşleriniz. Geri dönüş ne kadar fazla olursa bizim hevesimiz o kadar fazla oluyor. Yakın zamanda bir yerel gazetede köşe yazarlığı yapıyordum. Çok da yazılar yazdım. Hevesli bir şekilde yazılarımı e, yazıp gönderiyordum. Altına telefon numarası bırakmama rağmen, e-mail bırakmama rağmen hiç geri dönüş alamadım. Belki aylarca. Yani hiç kimse yazmış olduğum konularla alakalı bir şey sormak istemedi herhalde. E, benim de hevesim kaçtı. Dolayısıyla bu çalışmaların devamı için bize geri dönüş yaparsanız, isterseniz yeni gruplar oluştururuz, yeni dersler yaparız. Efendime söyleyeyim, bu işte piyasada görmüş olduğumuz eksik çalışmaları tamamlarız. Mesela Şaban Sadoğlu Hoca Efendi'nin kitabı tek numune, başka yok. Onun bile yetersiz olduğu kanaatindeyiz. Ama yenisi yapılıyor mu? Yapılmıyor. Neden? Çünkü böyle bir ihtiyaç yok. Marmara İlahiyat Fakültesi'nin bir hocası YouTube üzerinden bunları anlatıyor. Efendim Nakıs Fiil'in, Ecvef Fiil'in otuz beş babını diyebiliyorum.
O bile yarım. Çünkü niye? Talebe ne kadar alacaksa o adam da o kadar yapıyor yani. Dolayısıyla karşı dönüşler, geri dönüşler ve talep çok önemli kıymetli kardeşlerim diyorum. Dersimize devam ediyoruz. Aksamu semaniye, fiilin kısımları. Sümme alem, sen sonra şunu bil ki, neyi bilelim? Enne fi'lel munhasira, hasredilmiş olan fiil, fi hazihile ve bu bablarda sıkıştırılmış, yedi baba toplanmış olan fiiller. İmma sülasiyyun mücerredun salim. Ya sülasi mücerred salimdir. Mesela kerume gibi. İmma sülasiyyun mücerredun gayri salim. Veya da sülasi mücerreddir ama salim değildir. Misal vaade gibi. İmma rubaiyyun salimun mücerredun. Ya rubai veya da rubai mücerred salimdir. Dahrece gibi. İmma rubaiyyun mücerredun gayru salim. Veya da rubai mücerred gayri salimdir. Vesvese gibi. Daha imma sülasiyyun mezidun veya mezittir. Mücerredleri bitirdik. Veya mezittir. Fihi salimun. Salim olan bir sülasi mezittir. Nahvu ekreme gibi. Evet, salimdir ve mezittir. İmma sülasiyyun mezidun fihi gayru salim veya sülasi mezittir ancak gayri salimdir. Yani illet harflerinden selamet bulmamıştır. Ev'ade gibi. İmma rubaiyyun mezidun fihi salim veya rubai mezittir, salimdir. Tedahrece gibi. İmma rubaiyyun mezidun fihi gayru salim veyahut da rubai mezid gayrı salimdir. Tevessüvese gibi kıymetli kardeşler. Deminden beri yedi fiil, yedi fiil, yedi fiil diyorum da yanlış söylemişim. Aksam-ı semaniye başka bir şey, aksam-ı seba başka bir şey kıymetli kardeşler. Bu sahih fiil dediklerimiz şimdi gelecek. Aksam-ı seba'da gelecek. Bu semaniyede e, fiilin sülasi mi, rubai mi, mücerret mi, mezit mi, salim mi, gayri salim mi olduğunu görüyoruz. E, bu başka. Tamam, düzelttik. Aksam-ı seba'ya geldiğimiz zaman sahih fiil, nakıs fiil meselesi burada önümüze çıkacak. Ben biraz karıştırdım, özür diliyorum. Sümme alem. Sonra sen şunu bil ki enne kulle fi'lin, her bir fiil imma sahihun, ya sahih bir fiildir. Ve huve, peki bu sahih fiil nedir? Ellezî, öyle bir şeydir ki leyse fî mukabeletil fâi vel ayni vel lâmi. Lam elinde, ayn elinde, özür diliyorum, fa elinde, ayn elinde veya lam elinde yoktur. Ne yoktur? Harfun min hurufil illeti. İllet harflerinden bir harf yoksa biz buna sahih fiil diyoruz. Mesela nasara. Var mı illet, illet harfi içerisinde? Yok. Peki bu illet harfleri hangileridir? Ve hiye el vavu vel ya'u vel elif vel hemze ve tad'if. Nahvu nasara. İllet harfi yoksa vav, ya, elif gibi, bir de hemze ve tad'if yani şedde yoksa sahih fiil diyoruz bunlara kıymetli kardeşlerim. Nahvu nasara misalinde olduğu gibi.
Bu şekilde zaten bizim bina kitabında başından beri görmüş olduğumuz bütün fiiller hemen hemen tamamı neyle ilgiliydi? Sahih fiille alakalıydı. Yani bir fiil ya salimdir, efendime söyleyeyim, ya mu'teldir. Salim de kendi arasında e, sahih, e, mehmuz ve mudaaf olmak üzere iki kısma ayrılıyor. Sahih ise hem illetli harf yok kendisinde hem de e, mehmuza düşürecek hemze veya mudaafa düşürecek şedde yoksa sahih diyoruz. Yani salim olmak başka bir şey, sahih olmak başka bir şey kıymetli kardeşler. Burada duralım. Bir sonraki dersimizde misal fiile geçeceğiz inşallah. Sahih fiili hallettik. Şimdi misal fiille alakalı meseleleri göreceğiz. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.